Teknobiyotik TV'den herkese merhaba. Bu videomuzda tonla renkli ürünle karşınızdayız. TX markasının kablo toplayıcı ya da kulaklık toplayıcı ürünleri diyebiliriz bu ürünler için. Samsung S10e de kompakt boyutta olduğu için 3-4 parmaklık geniş, aslında da ele çok iyi oturan ufak yapısıyla bu ürünlerle ilgili boyut fikri vermesi açısından yanımızda. Cep telefonlarımızın çoğunda şarj kablosu hala kullanılıyor. Birçoğunda kulaklık portu bulunuyor. Yeni olanların en azından bir kısmında var ama 2019'a kadar neredeyse çoğu telefon üreticisi kulaklık bağlantısı koyuyordu. O yüzden yanımızda en azından bir şarj ve bir kulaklık kablosu taşıyor oluyoruz. Bunları da bu şekilde dolamak çok mantıklı değil. Neden derseniz açmaya kalktığınız zaman birbirlerine dolanıyorlar. Bir de şu son safhada yaptığımız hareket, hani önce yuvarlak olarak diyelim ki elimize şu şekilde doladık. Çoğu zaman da böyle yapıyoruz. Doluyoruz. Dolama işi bittikten sonra ne yapıyoruz? En son kulaklığı alıyoruz ve şu işlemi yapıyoruz. Bu işlemde zaten kabloları o kadar kıstırmış oluyoruz ki şurada yaptığımız bükülme belki de kulaklığımıza hasar verebiliyor. Bunun önüne nasıl geçeceğiz? Şimdi nasıl çalıştığını da göstereyim. Bu kulaklık toplayıcıları kullanmak için kulaklığımızın kulağımıza gelen bölümü ve jack bölümünü aynı konuma getiriyoruz. Yani simetrik olmalı. Tam orta noktasını bulmalıyız. Tam orta noktası parmağımıza geldi şu anda. Tam orta noktasını aldıktan sonra burada görmüş olduğunuz gibi bir çengel bulunuyor içinde. Şu şekilde telefonumuzu da kenara alalım. Bu çengele şu şekilde gelip takıyoruz ve biraz geri çektikten sonra bırakıyoruz. Tabii masamızın da ucuna kulaklığımız gelmiş. Bu arada bu şekilde kulaklığımız bağlanmış oluyor görmüş olduğunuz gibi. Hiçbir sorun olmadan, hatta biraz daha çekerek konumlarını da oynayabilirsiniz. Yani bu kulaklıklar içeri doğru gidiyorsa mesela, dönüyorsa oradan da dönebilirler. Biraz kulaklığın gergisinin, döngüsünün nereden başlayacağını siz seçiyorsunuz. Ve tekrar çıkarmak istediğinizde iki uç bir arada taktığınız için ideal senaryo şu arkadaşlar. Tekrar taktığınız gibi, yani iki kablonun iki ucunu birden tutup çekiyorsunuz. Ve rulo son ana geldiğinde alıyorsunuz. Bu kadar. Ve bu şekilde düzgün, fazla dolanmamış, fazla buruşmamış, kırışmamış bir kulaklık elde ediyorsunuz. Aynı işlemi micro USB bir kablo, beyaz kablo üzerinde kırmızı renkte yaptık. Bu arada tüm renklerimiz piyano tarzı, yani parlak. Dolayısıyla dilerseniz piyano siyah, dilerseniz mavi, sarı, yeşil gibi birçok renk var. Tarzınız en çok neyi yansıtıyorsa. Burada Apple tarzı ürünlerin beyaz kabloları olduğu için bir micro USB beyaz kablo seçtik. Bakın onu da aynı şekilde yine çektiğimizde çengele geldik. Şu şekilde ve Bu noktada bazen parmağınızla desteklemeniz de gerekiyor. Şuradan aldığınızda, çengelden çıkardığınızda kablonuz kullanıma hazır. Az bükülmüş olarak. Bunun dışında söyleyebileceğimiz bu kablo toplayıcılarda kullanamayacağınız kulaklıklar da var. O da şu şekilde: Samsung S10e'nin AKG kulaklığının ses açma, kapama ve cevaplama tuşu, 3 tuş vardır üzerinde. Çok büyük. Şöyle gösterelim. Bu kablo toplayıcı pratik olsun diye çok kompakt boyutta, ancak bu bölüm bu kulaklıkta AKG'nin çok uzun olduğu için bu tarz kulaklıklar dönerken bu ünite bölümü takılıyor. O yüzden de videomuzda sizlere daha kolay fikir vermesi açısından JBL'in bu kulaklığını kullandık. JBL'in bu bölümü oldukça küçük. Sadece cevap verme tuşu var. Ses açma kapama filan yok. Daha az fonksiyon var. Daha ucuz bir kulaklık. Aklınızda olsun, eğer bu tarz bir kulaklık toplayıcı kullanacaksanız ya da kablo toplayıcı, kulaklığınızın orta bölümünün küçük olduğuna özen gösterin. Eğer böyleyse veyahut da mikrofon hiç yoksa çok rahatlıkla bütün kulaklıkları toplattırabiliyorsunuz. Ve cebinizde dolanma olasılığından, böyle kulaklığı çıkarayım da burada göründüğü gibi karmaşık bir şekilde dur açmaya çalışayım hadisesiyle birbirine dolanmadan uğraşma durumundan kurtuluyorsunuz. Bakın şu anda ben kendi doladığım üründen bile çıkarırken en azından düzeltme ihtiyacı duyuyorum. Pratiklik anlamında pratik kablo toplamanızı sağlayan farklı renkli bu kablo toplayıcıları uygun fiyata videomuzun altındaki linkten bulabilirsiniz. Ve bunu dedikten sonra tekrar videomuzu herhangi bir kablomuzu sabitleyerek bitirelim. Kablo uçlarımızı eşitledik. Orta noktasını bulduk. Renk olarak da beğendiğimiz bir rengi seçelim. Bu sefer de mavi olsun. Şu şekilde çengelimize taktık. Çekiyoruz, bırakıyoruz. Kablomuz toplandı. Olay 2 saniye kadar kolay. Açmak da bu şekilde. Videomuzun altına sizleri bekliyoruz. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Paylaşarak daha fazla izleyiciye ulaşmamızı sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.